Cümleten selamünaleyküm. Bugün on dört Mayıs iki bin yirmi beş. Allah'ın izniyle kavunlarımızı ektik. Yarıdan aşağısı ellişer santim arala ektik. Sık ekim. Davut Bey. Kendi fidanlarımız. Geçenki ektiklerimiz maşallah hepsi tutmuş. Torflu güzel. Marketten aldığımız torf çok iyi. Allah'a şükür. Çok güzel geliştiriyor. Hem de su çok tutuyor. Diktikten sonra da baya fidanlar güzel. Şu an bu bölümü bitirdik. Allah'a şükür. Şimdi bir, iki, üç. Şöyle bakalım. Şuradan bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, şuraya kadar iki, dört, altı, sekiz, on, on bir sıra. on bir sıra. ellişer santim diktiğimiz için öteki tarlaya göre hesaplarsak, yani bu bıraktığımız alan iki dekar olsa toplam dört dekar. Şu an iki dekarlık fidan ekmiş olduk. ellişer santimden. Geçen sene birer santimden ekmiştim dört dekara. Bakalım. Durum bu şekilde. Darımız da sulandı güzelce. Saat on iki buçuktan beri su akıyor. Şimdi kapatacağım hepsini. Gübre yiyince darı boylandı. Fosfor eksikliği, morluklar geçti. Şu an on gün geçti mi bir daha üstünden azot fosfor yapacağız inşallah. Otlar durdu zaten, sararmaya başladı. Durum bu şekilde. İlerleyen aşamalarda görüşmek üzere. Allah'a emanet, takipte kalın.